Sevgili kuzucuklarım, herkese merhabalar. Bu dersimizde ne yapıyoruz? Gönül coğrafyamız, Allah insan ilişkisi üniteleriyle alakalı şöyle sorulardan hızlıca bir karma yapıyoruz. Hemen ilk sorumuzla başlıyoruz arkadaşlar. İlk sorumuzun anahtar kelimesine de dikkat edeceğiz. Şimdi Türkistan'da yetişen büyük İslam alimlerinden birisi. Eseri Divan-ı Hikmet. O zaman arkadaşlar Divan-ı Hikmet benim anahtar kelimem. Buraya dikkat edeceğim. Kaşgarlı Mahmud'un kaleme aldığı ilk Türkçe sözlük olan Divan-ı Lügat-ı Türk ve ilerleyen zamanlarda Türkçe olarak yazılan pek çok şiir, deyiş ve nefes İslam medeniyetine değer katıyor. Arapça alim ve arifler tarafından ilim dili olarak kullanılıyor ve bu dilde pek çok değerli eser kaleme alınılıyor. Bahsedilen isim aşağıdakilerden hangisidir diyor. Divan-ı Hikmet'i nerede görürsen gör cevabın kim hocam? Hoca Ahmet Yesevi. Tamam mıyız? Unutmuyorsun. Divan-ı Hikmet, Hoca Ahmet Yesevi. Geldim bir diğer soru. Bu bilgide Kudüs şehriyle ilgili bir şeyler verilmiş. Hangisine değinilmiştir diyor. Paragrafta hangisine değinilmiş? Yani yorum sorusu. Bu ne demek? Bizim yorum sorusu e, kesin şekilde önümüze gelecek, çıkacak demek arkadaşlar. Kıble Kabe'ye çevrilmeden önce Hazreti Peygamber Kabe'yi önüne almak suretiyle Kudüs'e yöneliyor ve namaz kılıyor. Hazreti Muhammed Kudüs'e dönerek namaz kılmaya Medine döneminde on altı veya on yedi ay boyunca devam ediyor arkadaşlar. Daha sonra kıble Kabe'ye çevriliyor. Ayrıca Hazreti Peygamber'in bir gece Mescid-i Haram'dan alınıp çevresi mübarek kılınan Mescid-i Aksa'ya götürülmesi, yani İsra Miraç olayı ve ardından Yüce Allah'ın huzuruna çıkarılması, Miraç olayından bahsettik. Bu mucizeler de Müslümanlar için bu şehrin önemini artırıyor. Bu bilgiler ışığında Kudüs'le ilgili hangisine değinilmiştir diyeceğiz. Hemen bakıyorsunuz, İslam medeniyetinin dini ve kültürel havzasından mıdır Kudüs? Evet, yani Kudüs bizim için olmazsa olmaz bir yapı. Günümüzde tarihi ve kültürel dokusunun korunması tehdit altında mı? Evet, normalde bu bilgi doğru fakat paragrafa baktığında bununla ilgili bir şey var mı? Yok hocam. İlim ve medeniyetin beşiği olan en eski şehirlerden biri olduğuna dair de paragrafta bilgi var mı? Yok. O zaman burada cevabım yalnızca bir arkadaşlar. Geldim bir diğer soruya. Bu sorudaki olayım ne? Bilgi var. Ben bu bilgiyi alacağım, cebime koyacağım. Çünkü sınavda önüme gelme ihtimali de yüksek. Hangisi? Bu, elimde bir ayet var. Bu ayette diyor Allah'ın hangi sıfatına işaret edilmiştir? Haydi ayete bakalım. Ey Muhammed, de ki Allah bir tektir. O hiçbir şeye muhtaç değildir. Doğmamış ve doğ- doğurmamış ve doğmamıştır. Hiçbir şey ona denk değildir. Şimdi baktığımız zaman Allah'ın birliğinden bahsediyorsa, hiçbir şey ona muhtaç değil, tekse vahdaniyet demek bu. Peki hocam hadi gel Allah-u Teala'nın bütün sıfatlarını şöyle hızlıca bir elden geçirelim. Niye? Ben olsaydım burayı size sorar mıydım? Sorardım. Arkadaşlar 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 geçmiyor. Heh. Elimde zati ve subuti sıfatlarım var. Arkadaşlar zati sıfatların diğer ismi ne? Tenzihi ya da selbi sıfatlar diye de gelebiliyor. Vücut Allah'ın varlığı kendinden. Kıdem Allah'ın ezeli olması. Beka Allah'ın ebedi olması. Vahdaniyet Allah-u Teala'nın bir olması demek. Muhalefetül lil havadis sonradan olan şeylere benzememesi. Kıyam bi nefsihi de Allah-u Teala'nın varlığı için hiçbir şeye muhtaç olmaması demek. Burayı yıldızlıyorsun. Peki zati sıfatlar dedik, subuti sıfatlar dedik. Subuti sıfatlar neler? Hayat, diri olmak. İlim, bilmek. Semi, Arapçada işitmek demek. Basar, görmek. İrade, dilemek demek. Kudret, her şeye gücünün yetmesi. Kelam, söylemesi. Tekvin de arkadaşlar yaratması. Şimdi bu bilgi nerede işinize yarar bilmiyorum ama bu tekvin sıfatını Maturidiler ekliyor. Hatta Eşari mezhebi de tekvin sıfatını ben kabul etmem diyor. Niye etmiyor biliyor musunuz? Kudret zaten her şeye gücü yetmek demek. Yaratmayı da bu içine alır diyor çünkü. O zaman ne yaptım? Zati ve subuti sıfatlarım var. Bu sıfatların ayrıntılarına, tanımlarına dikkat edeceğim. Geldim bir diğer soru kalıbıma arkadaşlar. Şimdi melekler, meleklerin görevleri, bunlara dikkat edeceğim burada. Benim elimde İnfitar suresi on on ikinci ayet-i kerimeler var. Hemen bakıyoruz. Şunu iyi biliniz ki üzerinizde bekçiler, değerli yazıcılar vardır. Onlar yapmakta olduklarınızı bilir. Şimdi yazıcı meleklerden bahsediyor. Hocam önce gel meleklerin hepsinin hızlıca görevlerini şöyle bir bakalım. Sonra soruya bir daha döneceğim. Cebrail'in görevini hocam vahiy getiren melek. Yani e, Allah-u Teala'dan aldığı vahyi Peygamber Efendimiz'e eksiksiz şekilde ileten melek Cebrail. Mikail kainat olayları, yaratıkların rızıklarıyla sorumlu görevli melek. İsrafil sura üflemekle sorumlu melek. Azrail melekül mevt yani ölüm meleği. Kiramen katibin hafaza melekleri de deniyor bunlara. Kişinin sağında ve solunda bulunan melekler. Münker nekir kabirde sorguyla görevli iki melek arkadaşlar. Mukarrebun ve illiyün Allahu Teala'yı anmakla, tesbih etmekle görevli iki melek. Rıdvan cennet meleklerinin başkanı. Malik cehennem meleklerinin başkanı. Muakkibat da takip eden anlamında kişinin önünde ve arkasında bulunduğuna inanılan melekler. O zaman kiramen katibin diğer adı ne? Hafaza melekleri, yazıcı melekler. Şimdi gençler soruya tekrar geri döndüğümde özellikle böyle bir soru seçtim ki vay efendim ortalık karışacak mı? Dedik ki şunu iyi bilin ki üzerinizde bekçiler, değerli yazıcılar var. Hocam o zaman yazıcı kiramen katibin. Kiramen katibinin diğer adı neydi? Hafaza melekleriydi, tamam mı? Unutmuyorsunuz. Bak özellikle böyle bir işlem yapsak dedik kaç kişi fark eder? Kaç kişi aa ikisi zaten aynı şey der. Buraya da yine dikkat ediyorsunuz gençler.
Ee, burayı vermiş oldum sizlere. Geldim bir diğer soruya. Peygamberler, peygamberlerin görevleri var. Mesela sıdk doğru sözlü olmak, emanet güvenilir olmak, ismet günah işlemekten arınmak, fetanet akıllı, zeki, ikna kabiliyeti yüksek olmak, tebliğ de iletmek. Bunların hepsi peygamberlerin görevleri arkadaşlar. Yukarıda verilen peygamber niteliği ve ayetler, ayet eşleştirmelerinden hangisi yanlış? Yanlış olanı bulacağız. Şimdi birinciye bakıyorsunuz hemen. Sıdk doğruluk dedik. Kitapta yani Kur'an-ı Kerim'de İbrahim'i de an. Şüphesiz ki o özü sözü doğru olan. Doğruluk var mı? Var. Bunda bir problem yok. Emanet, güvenirlikten bahsedeceğim. Hepsi de güçlü bir iradeye ve keskin bir kavrayış yeteneğine sahip olan İbrahim, İshak ve Yakup'u hatırla. Hocam burada güvenilirlikle alakalı hiçbir şeyim yok. O zaman bu bir. Devam ediyorum. Fetanet ne dedik? Zeki, ikna kabiliyeti yüksek olmak demek. Size Rabbimin mesajlarını duyuruyorum ve ben sizin için güvenilir bir öğüt vereceğim. Bak sıdk, doğruluk, güvenilirlikten bahsediyor. Hocam bu da o zaman eşit değil sunulan kavramla. İsmet, günah işlemekten arınmak bir diğer peygamber sıfatı dedik. O peygamberler Allah'ın hidayet ettiği ve özel yetiştirdiği kimselerdir. Sen de onların gittiği yoldan git. Allah'ın hidayet ettiği yani günah işlemekten arındırdığı ve özel yetiştirdiği kimseler. Problem var mı? Yok hocam. Tebliğ, iletmek, aldığı vahyi eksiksiz şekilde bizlere iletecekti. Ey peygamber, Rabbinden sana indirileni yani getirileni tebliğ et, ilet. Eğer bunu yapmazsan onun elçiliğini yapmamış olursun. Allah seni insanlardan koruyacak. Şimdi o zaman baktığımız zaman emanet güvenilir olmak demek, fetanet de akıllı, zeki, ikna kabiliyeti yüksek olmak demek ve karşısındaki ayetlere baktığınız zaman ayetler bunlarla uyuşmuyorlar. Yani bu konuların, bu kavramların ayeti değil. O zaman cevabımız iki ve üç arkadaşlar. Geçtik bir diğer soruya. Bilgiler verilmiş. Verilen bilgiler aşağıdaki seçeneklerden hangisiyle ilgili diyor. Hemen bakıyoruz. İslam'ın inanç esaslarından biri. Şıklara bak. İnanç, ibadet esasları hemen bakacağım. Allah insanların hem bu dünyada hem de öbür dünyada mutlu olmalarını sağlamak için elçiler, rehberler gönderiyor. Şimdi benim elçim kim? Peygamber. Bu bilgiyi cebime aldım. İnsanları doğruluğa ve iyiliğe yönlendirmek için insanlar arasında elçi seçiyor. İkinci kez elçi kavramını vermiş. Farsça kökenli olup kelime anlamı haber getiren, yani aldığı vahyi bizlere açıklayan anlamında kullanılıyor. O zaman baktığımız zaman burada neyden bahsediliyor? Peygamberlere imandan bahsediyor. Çünkü bizim elçimiz kim dedik? Peygamberler dedik.
Tıt tıt tıt. Şuradan <laughs> devam ediyorum geçmeye. Geldim ödüllü soruya gençler. Ödüllü soruda özellikle yine bir önceki derste olduğu gibi konuyu verdik. Ardından öğrencide konu oturmuş mu? Bunu ölçmek istedik. Hemen bakıyorsun hangi sıfata değinilmiştir? Zati ve subuti sıfatları öğrenci biliyor mu? Bir kere önce buna dikkat edeceksin. Ardından da paragrafta o sıfatı bulabiliyor mu? Buna da yine dikkat edeceğim. Allah-u Teala ne zatında ne de sıfatlarında kendi yarattığı varlıklara benzemez, benzeri yok. Biz Allah'ı nasıl düşünürsek düşünelim, o hatır ve hayalimize gelenlerin hepsinden başka. Çünkü hatıra gelenlerin hepsi sonradan yaratılmış, yokken var edilmiş şeylerdir. Allahu Teala ise kadim ve baki, her türlü noksandan uzak, bütün kemal sıfatlara sahip olan ilahi ve mukaddes bir zattır. Nitekim Cenab-ı Hak kendi zatını Kur'an-ı Kerim'de şöyle izah ediyor. Onun yani Hak Teala'nın benzeri yok. O her şeyi işitici ve görücü. Şura suresi on birinci ayet-i kerimede geçiyor bu. Sözleriyle diyor vasıflandırırken Hazreti Muhammed de şöyle söylüyor. Her ne ki senin aklına geliyorsa işte Allahu Teala onun gayrısıdır. Yani o değildir diyor. Buna göre diyor hangi sıfata değinilmiştir? Şimdi bu soru ödüllü soruysa Özlem Hoca'nın size dersin başında verdiğiniz zati verdiği, söyleyemese de yaptığı zati ve subuti sıfatları bir hatırlıyorsunuz. Sonra dönüyorsunuz, paragrafı okuyorsunuz. Sonra cevabı işaretliyorsunuz. Sonra Allah'ım inşallah sınavda da önünüze gelirse gözünüz kapalı yapıp geçiyorsunuz. Gözlerinizden öpüyorum kuzucuklar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.